Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Tahmin ettiğinizi düşünüyorum tabi de. Tabi de Malatya Park'a gideceğiz. Ama ondan önce biraz işlerimiz var. Market alışverişi yapacağız. Ondan sonra Malatya Park'a gideceğiz. Gerçekten baya güzel olacak. Ee, bu video için yani aslında Malatya Park videosu aslında önceden de çekmiştim. O videonun başlığı da şey Malatya Park'ta bir gün geçirmek diye. Aslında yani onu halamla birlikte çekmiştim ve üç ay önce çekmiştim. Ee, ama bu yani üç aylardan sonra yeni bir Malatya Park videosu geliyor. Ama tabii Instagram'dan da zaten yol yani zaten fotoğraf falan paylaşıyorum Malatya Park'ta. Tabii Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Şu anda on sekiz takipçiyim ama yani Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şimdi bugün sizlerle birlikte Malatya Park'a gideceğiz. Ondan önce yani zaten zaten söyledim zaten markete gideceğiz. Ondan sonra da geleceğiz ama marketi yani markette size şeyi göstereceğim. Marketteki ürünlerin fiyatlarını falan göstereceğim. Yani en azından siz de öğrenmiş olursunuz ama şe- şehirden şehire belki değişebilir fiyatlar. Yani bu Malatya'nın fiyatları, bir de Ekim ayı fiyatları. Ekim ayı. Gerçekten zaman o kadar hızlı geçiyor ki. yüz yaşına girecek neredeyse Türkiye. Hadi bakalım şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda markete geldik. Şu anda aslında Esenlik'teyiz ama gerçekten bu fiyatları görmek istemezdim ya. Şuna bakın. beş litre e, sıvı yağ iki yüz yirmi lira. Normalde ben şöyle hatırlıyorum. yüz doksan lira falandı. otuz lira zamlamışlar. Zaten yeni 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 aya girdik zaten, Ekim ayındayız. Zaten otomatik olarak her, her aya girdiğimizde otomatik olarak bir, bir zam basıyorlar. Yani otuz, bu sefer otuz lira zamlamışlar. Mesela yani gerçekten çok pahalı ya. Mesela bak size göstermek istiyorum bak. Mesela benim anneme normalde markete gönderirdi. Makarna almamı istemişti bakın. Makarna normalde üç liraydı ama kaç lira bakın. on dört lira. Ben yani annem beni gönderdiği zamanlarda on dört lira, yani üç liraydı, üç lira. Ee, yani bir hafta önce de on bir liraymış. Şu anda on dört olmuş. Yani üç lira zamlamışlar. Yani üç lira fazla mı ne kadar ediyor? Yani yüzde otuz zam falan öyle bir şey. Bu kadar. Gerçekten bayağı zamlıyorlar. Gerçekten. Evet arkadaşlar, böyle bir bal aldım. doksan lira. Küçücük şey. Kaç gram? dört yüz gram yani yarım kilo bile değil. Yarım kilo olmayan şey yüz lira yani neredeyse. O kadar pahalı artık yani. Hayat çok pahalı. Yakında belki bu üç yüz lira olacak. Gerçekten çok yani değersizleşecek. Yani çok değerlenecek bu fiyat. O yüzden bunu e, arabaya koyuyorum. Tabii makarnaya falan da koydum. Yani dur şuraya geçeyim. Ya arkadaşlar bakın buraya gel. Normalde ben normalde bak ben buradan geçince normalde bak bu boşluktu ama buraya su şişelerini koymuşlar. Yanımda tek sular. Ama arkadaşlar bakın. Yani aslında biz makarna falan da aldık. Çünkü nasıl olsa şey market alışverişi.
İşte o yüzden alabildiğimizi alıyoruz işte. Bal aldık. Makarna aldık bir poşet. Sonra bir tane beş kiloluk aldık. Gerçekten bence bu aldıklarımız iki bin lira tutar diye düşünüyorum. Hadi bakalım gidiyoruz.
Erekli.
<laughs> Evet, böyle reklam çekilir. Evet, şu anda buradayız. Yani başka şeyler de alıyoruz. Evet, bu arada annem de var tabii. Çünkü nasıl olsa market alışveriş. Bak yürüyor şu an annem. Şöyle <laughs> gidiyor. Araba da gidiyor. Ama bak ben şu şeyi çok seviyorum arkadaşlar, bakın. Bakın. Araba bak böyle bırak, bırakmayı çok seviyorum. Bak böyle bırakıyorum kendinden böyle gidiyor. Tutmam lazım. Ha, tuttum, evet. Evet arkadaşlar, salep aldım üç tane. Çok güzel, çok seviyorum. Ha bakalım şimdi kasaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar gel. Şey yani fiyatı kaç lira tuttu derseniz tahmin edin. Tahmin edin, şu anda yorumlara yazın kaç liradır diye. Ya da yok, yazmayın yazmayın. İçinizden tutun, söylüyorum. bin yüz elli aslında daha fazla oldu ama çok bir şey almadım. Çünkü yani daha BİM'e de gideceğiz. Hadi bakalım şimdi BİM'e de gidiyoruz. Yani çünkü bir tek Esenlik'te alacaklarımız bir tek Esenlik'te değil. Çünkü şu mesela yok, yok yani. Evet, Yusuf Cem de var tabi. <laughs> Evet, Yusuf Cem de var tabi. Yusuf Cem olmazsa olmaz tabi. Mesela arkadaşlar mesela e, alacaklarımız hepsini Esenlik'te alsaydık en az iki bin beş yüz tutardı yani. En az iki katı tutardı. Ama bu kadar işte. Ama daha BİM'e de gideceğiz yani. Bence BİM'den de bir, bir bin lira tutar diye düşünüyorum. Böylece iki bin lirayla kapatmış olacağız market alışverişini. Artık zaten artık, artık bin lirayı aşmayan market alışverişi olursa gerçekten gerçekten yani yani gerçekten çok çok şanslıdır yani.
İnek olabilir, olacak.
Tamam neyse git şu hadi. Hadi gidiyoruz. Evet, BİM'e geldik. Gerçekten bayağı uzun sürdü aslında. Yarım saat sürdü yani. Yarım saat sürdü. Ama gerçekten ya. Of of of. Şu fiyatlara bakın. E, simit burada yedi buçuk. Normalde sekiz lira. Hadi bakalım şimdi alışverişimize devam ediyoruz. Ne, ne soruyor Yusuf Kerem ya? Küçücük bir şey zaten.
Anne, üstü içinde jelibon var.
<laughs> Yusuf Kerem Haribo, Haribo, Haribo. Yok, gömüyor. Evet, annem de burada.
Benim telefon.
Şimdi ben ne alsam bilmiyorum.
O beş lira.
Bence kâra gidebileceğim çikolata bu. Gerçekten bu.
Kira girdi bak.
Evet, bunlar üç lira zaten. Bakın. Anne bence bu gofretten al. üç lira.
Biraz şunlardan sev sevdik bunları.
Anne bunlardan al. üç lira bunlar.
Bunlar güzel mi?
Anne uzun. Evet güzel. Evet üç lira.
Dın dın.
Bir de uzun. Bak daha uzun görüyor musun?
Ne yapıyorsun?
Ben bir tane Hindistan cevizli, bir tane de normal aldım.
Biraz da kıralım.
Evet, bunu koyuyorum. Yok. Bir tane karamelli dido, bir tane normal dido.
Bak acılı aldım.
Aslında normal dido değil, sütlü dido.
Aman Allah'ım.
Evet. Bir tane lavia. Hop. Evet, annem arabayı sürüyor.
Yeter ha.
Yusuf Bey de arkadan geliyor. Bir tane de hani Kıbrıs tatlısı alacaktım ama o bittiği için kadife tatlısı alacağım. Bilmiyorum hiç. Onu da, onun da videosunu çekeceğim tabi. Tabi izlerseniz, izlerseniz. Bunun da videosu gelecek. Hop. Küçük soru gelecek. Bir tane de e, şekersiz Uludağ limonata. Yani evet, şekersiz. Ama neden ama neden şekersiz alıyorum? Çünkü şe- e, şekerlerin tadı çok kötü. Yani şeker tadı var, bu şekersiz tadı normal limonata gibi işte. O yüzden şekersizden alıyorum tabii hep.
Abi ben ne yaptım?
Her, her yani zaten zaten kola içemediğim için limonata alıyorum.
Ben ne yaptım abi? Ben de bunu alayım.
Zaten limonata sevdiğim içecek zaten, o yüzden alıyorum. İstediğini al Yusuf Kerem. <laughs> Her şey var. Ondan sonra bir tane de barbekülü cips alıyorum. Çünkü ben barbekülü cipsi çok seviyorum. Fiyatı da on iki lira. Aslında yani yine pahalı bir şey ama çok da büyük değil. yüz gram. Tamam, devam ediyoruz. Bir tane de sosis aldık ve ve gidiyoruz kasaya. Anne bunlar kaç lira tutar?
Ya şu cipsi hemen yerine bırak orada kaldı.
Anne kaç lira tutar bunlar? Bir tane de klasik dondurma aldım ve kasaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bir, ma bir alışverişini de tamamladık. Yani toplamda yedi yüz lira tuttu. Düşündüğümden az tuttu. Yani ondan sonra bir de gittik. Ee, aslında yani bir de başka bir yerden de sıvı aldık iki tane. dört buçuk litrelik iki tane aldık. O da üç yüz lira falan tuttu dersek yani market alışverişimiz iki bin iki yüz lira falan tuttu. Ama gerçekten bin lira, yani bin liradan az bir şey yani tutan olursa gerçekten bayağı şanslı, çünkü artık yani bin liraya yani artık alışveriş yok ki. Bir de market alışverişi diyoruz yani koladır, yumurtadır, sonra süttür falan filan, daha, daha hatta daha fazla sayamadığım birçok şey var. İşte onların hepsini alırsak işte iki bin iki yüz tuttu bizimki. Sizinki kaç lira tutuyor? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Birazdan da market alışverişi yani, yani birazdan Malatya Park'a gideceğiz. Ve bu da e, ma- e, marketten sonra aldığımız çikolata işte, markette aldığımız çikolata. Yani bir tane de ondan alıp geldim. Ve bakıyorum şuna.
Ha tamam. Evet arkadaşlar. Bu arada şey neden neden direkt geçiyorum? Neden yürüdüğüm anı saymıyorum? Çünkü video çok uzun oluyor. O yüzden şimdi direkt hemen Malatya Park'a gidiyoruz. Ve git. Evet arkadaşlar, en sonunda geldik. Yani aslında yola şey, yani saat kaçta çıktık mesela yola? Saat beş altı gibi çıktık. Şu anda saat yedi. Yani iki saatte falan geldik böyle ama yani Malatya Park'a. Ama en sonunda geldik yani. Ama bu kadar uzun süreceğini düşünmüyordum. Bir de arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Ben video çekmeye Bir de arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Ben video çekmeye saat ta üçten beri başladım. Şu an saat yedi. Yani dört saatte çekim yapıyorum. Bir de Malatya Park'ta da bir iki saat daha çekim yapacak. Düşürse altı saat. Yusuf Gen de bir de bir de Yusuf Gen de var tabi.
Selamun aleyküm.
Yusuf Gen hani sen mesajıydın? Ve evet arkadaşlar ben ben Malatya Park'ın girişini çok seviyorum. Gerçekten. Yani baksanıza ne güzel. Bakın. Gerçekten çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi üst kata çıkıp gelelim. Ama o yüzden şimdi gidiyoruz. Ama tabii ya Yusuf gel sus. Tabii arkadaşlar ama Malatya Park var ya, istemediğiniz kadar şey var. Bak kıyafet var, market var, saatçi var, namaz kılma yeri bile var. Hatta ondan sonra otopark, yemek yeme yeri, oyun yeri, sinema. Ondan sonra Waikiki bile var. Hatta tuvalet de var. Yani daha saymadığım birçok şey var. Yani market de var mesela. Market bile var. Ondan sonra e, para makinesi. Hani para çekiyorsun ya kartla. Hani para, paranı alıyorsun hani maaşta. İşte o da var. Tıraşçı var. Terzi de var. Hatta e, Arçelik falan. Bütün saymadığım birçok şey var. Ama şimdi üst kata çıkıyoruz. Hadi bakalım çıkıyoruz. Ben bir keresinde şu e, aşağı inen merdivenden yukarı çıkmaya çalışmıştım. Gerçekten bayağı güzeldi. Ama kolaydı.
Gidiyorduk ya.
Sen üşüdün mü anne? Çıkıyoruz. Evet arkadaşlar sıraya girdik. Yemek sırasına. Benim yani benim yüz on lira aslında ama Yusuf gelmedi menüsü olacak. Yani iki tane almış olacak. İki hamburger, iki patates kızartması ve içecekleri yüz on dört liraya aldık gerçekten. Yani yüz otuz lira, yüz kırk lira, yüz elli liraya bulduğumuz menüleri yüz on liraya aldık gerçekten. Öyle değil mi Yusuf Kerem?
Bir de yeni kılıf aldık. Ben söyledim ya arkadaşlar.
Yusuf Kerem zaten gelecek o. Hadi. Evet şimdi yemekleri alıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, biraz önce fiyatları gösterdim. Gerçekten pahalı ama değer. Evet, menümüz de geldi. Bakın Yusuf Kerem'in menüsü patates, bir tane hamburger ve e, kola.
Aa.
Benimkinde de bir, bir tane patates kızartması, bir tane hamburger ve meyve suyu.
Oha.
Kola içemiyorum. Kola içemedim zaten söyledim size video içerisinde.
Ben de kolay çıkıyor.
Bak Siyam kola içiyor.
Ben de kolay, ben de kolay çıkıyor.
İç. İç.
Gibi lan.
Evet, hamburger gömüyoruz.
Oğlum benimkine bak lan. Benimki benimkinden daha iyi bak.
Bir azıcık şey tamam ne ne ola eve
Bana baktım bana.
Sıcak, çok sıcak.
Ha.
Çok sıcak.
Bugün evde her şeyini de evde giyinir.
Isıramıyorum.
Zaten bu kadar pişmiyor.
Ne sen sen ne yapıyorsun?
Bakın burada.
Hem de bunu yapamıyorum.
Evde burada yaptım bir tepsi yerinde bitirdim.
Ulan buradan alıp lan. Çok güzel.
Bilmediğim sosla tadına bas basıyorum.
Ben de bakıyorum bana.
Tadını bir, adını bilmiyorum ama tadı çok güzel. Bir defa böyle sos gördüm.
Hmm.
Evet, yiyoruz.
Ben doyamam.
Ve ketçap. Evet arkadaşlar, şimdi abdest almaya gidiyor. Abdest alacağız. Şöyle koyalım. Bunu short olarak da yükleyeceğim. Tabii tabii YouTube kanalımda Malatya Park ve Market alışverişi gezisini de yayınlayacağım. Yapalım. Ama şimdi başlıyorum abdest almaya. Konuşamayacağım tabii o yüzden. Şimdi izleyin. Kenan, sen burayı yıkamayacaksın. Abdest almak için niyeti tamamlaması için abdest almayı bilmen lazım. Yoksa <laughs> de konuşmaman da lazım. Hadi başlıyorum.
Evet arkadaşlar, abdest aldım. Şimdi namaz kılmaya gidiyoruz. Ama namaz kıldığımızda video çekmeyeceğim. O yüzden elini yıkadın mı?
Evet.
Kolunu yıkadın mı?
Evet.
Saçını yıkadın mı?
Evet.
Burnunu yıkadın mı?
Evet.
Ayağını yıkadın mı?
Evet.
Boynunu yıkadın mı?
Evet.
Boynunu yıkamadın. Boynunu yıkamadın biliyorum bak şurası kuru. Kuru işte. Ulan.
Tekrar mı başlayacağım?
Evet, tekrar başlayacaksın.
Allah.
Yanlış kılmışsın abdestini.
Abi.
Çıkar, çıkar çoraplarını. Tekrar alıyorsun abdestini.
Ya.
Ama bak söylediğim şeylerin hepsini alıyorsun bak. Saçın, boynun, kulak, kol, ayak, boyun, boyun, burun falan bunların hepsini alıyorsan abdestin doğru sayacak.
Konsantre.
Evet arkadaşlar, ben abdest aldım ama Yusuf gel alamadı.
Abi göster, abi beni göster.
Evet, Yusuf gel tekrar abdest alacak.
Ha?
Ama Yusuf gel alamadığı için tekrar alacak. O yüzden...
Abi
Evet arkadaşlar, yatsı namazını kıldım. Yusuf kendi tekrar abdestini alıp o da namaz kılmaya başladı. Şu anda namaz kılıyor. Tabii onun, yani abdestini yanlış aldığı için geç başladı. Ben namazımı bitirdim. Yani aslında namaz kılmam on dakika sürdü. Yani ama yani farz namazını beş dakika sürdü. Bir de bir de galiba Rukiye, Rukiye'yi kıldım. On, yani o da beş dakika sürdü, bu kadar. Ama diğerlerini kılmadım. Çünkü Rukiye'de galiba şöyleydi. üç rekat kılıyorsun. Ondan sonra, ondan sonra tesbih çekiyorsun ve dua ediyorsun. Bu kadar. Tamam bakalım, şimdi gidelim. Yani şimdi başka bir şey kalmadı zaten, eve gideceğiz. Evet, gidiyorum. Yürüyorum. Bakın böyle gidiyorum. Orada arkadaşlar saat şu an dokuz. Gerçekten zaman çok hızlı geçiyor. Ben videoya başladığım sırada saat üçtü. altı saattir yayın yapıyorum şu an. Ama siz bunu yarım saat belki, yani en fazla bir saat olarak izliyorsunuzdur. Evet, şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda da Malatya Park'ın Waikiki bölümündeyiz.
bir şey bakak mı?
Ya burası da Malatya Park'ın, bakın şurada yürüyen merdiven var. Ama var ya baksanıza sekiz kasa var bak. Bakın gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bir de bu kasada öncelik öncelik önceliksiniz. Kasada önceliklisiniz. Yazıyor yaşlılar, engelliler, ee, hamileler ve bebeği olanlar. E zaten annemin de bebeği var. O, o da benim zaten ama <laughs> bize öncelik tanınmıyor. Arkadaşlar Waikiki bakın gerçek taş değil. Gerçek taş değil, bakın sesi. Böyle ses çıkmaz. Bir de sert de değil. Plastiğe benziyor. Bir de dalları da şey e, tahta. Gerçek gerçek hani odun falan değil yani. Yaprakları da sahte. Bu tam <laughs> bu tam sahte ağaç. Ağaç değil yani, yani çiçek diyelim. Çiçek mi desem, bitki mi desem, öyle bir şey diyeyim. Evet. Şimdi birazdan eve gideceğiz ve videomuz bitecek. Aslında altı saatte yayın yapıyorum ama siz bunu belki bir saat olarak izliyorsunuzdur. Çünkü her saniye çekim yapmıyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar en sonunda kendi sevdiğim bir yer buldum bakın. Ben merhaba. Evet, Yusuf Kerem de var tabii. Yusuf Kerem'siz hiçbir şey olmuyor değil mi?
Niye?
Arkadaşlar böyle, böyle bir koltuk buldum. Oh, şu an gerçekten bayağı rahatımdı.
Mi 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 mi.
Ve bir dakika dur, şimdi sizin için attım. Bak, sizin için oturuyorum. Bakın koltuk. Oh, bayağı güzel.
Ben de oturup
Yani <laughs> bir cevap arkadaşlar, Yusuf Kerem çok sinirlendi şu anda, sinirden kapıya vuruyor. Arkadaşlar burada sıkıştım. Gerçekten Yusuf Kerem sinirlendi bir anda. Ben de odalardan birine girdim. Yusuf Kerem kapıyı da kilitledim. Bakın gördüğünüz gibi. Yusuf Kerem de vuruyor. Bakın.
Kapıyı buldum.
Alamaz, ayağım soğuyor. Evet arkadaşlar en sonunda en sonunda Yusuf Kerem annem saldırdı. Yusuf Kerem de bütün gücü bitti. <laughs> Yusuf Kerem sonunda alacağını aldı. Yaramazın sonucu budur işte. Bu odada yapacak da bir şey yok. Bakın burası asma yeri, burası kapı, burası kilit yeri. Bu ne bilmiyorum, bu da galiba asma yeri. Burada ayna var, bir de oturma yeri. Bakın başka bir şey yok. Gerçekten bakın böyle yapınca yaşlanmış gibi görünüyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Yani yapacak bir şey kalmadı, artık eve dönüyoruz bakın. Eve dönüyoruz. Bakın şu an yoldayım. Şu anda Malatya Park'ın biraz ilerisindeki yerlere gelmişti. Şu da orası harbiden galiba. Evet, videonun daha sonuna geldik. Tabii karanlık olduğu için telefon ışığını kullanmak zorundayım. Telefon ışığı da çok kötü. O yüzden bu, bu böyle görünüyor. Arkadaşlar bu video en az beş like, bak gerçekten bak söylüyorum. Bak yemin ederim beş like gelirse bir tane daha Malatya Park videosu çekmeyi düşünüyorum. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çünkü yüz abone olmamıza çok, gerçekten çok az kaldı. Gerçekten bir abone olmanız lazım yani. Abone olursanız şu anda yüz değil belki bin abone olacağız. bin abone.
O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız da e, ve bildirimleri açarsanız da şey olacak. E, videoyu ilk attığım anda izleyebilirsiniz. Çünkü bildirim, bildirimler açık olacak. Bildirimler açık olduğu için e, video attığım anda size bildirim gelecek Yasin Kral video attı diye. Siz de belki ilk, ilk yorum atan olabilirsiniz ve video, video ile ilgili de yorum atmayı unutmayın. Çünkü yani video fikirlerinizi yazın, ben ona göre video çekerim. O yüzden o yüzden yorumlara video fikirlerinizi yazın. Hangi video çekeyim falan değil. Yani mesela mesela oyun videosu çek, ee, tükenmez şaka videosu çek falan de. Ben de ona göre video çekeceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu video beş like gelirse bir, bir Malatya Park daha videosu geliyor. Ben de yemin ederim gerçek. O yüzden ee, görüşürüz. Bay bay.